Merhaba değerli meslektaşlarım. Ben Doktor Burcu Arpınar Yiğitbaş, İstanbul Yedikule Göğüs Hastalıkları Hastanesi'nde çalışıyorum. Sizlere bugün B C G aşısının Covid on dokuz pandemisinden koruyuculuğu ile ilgili bir literatür paylaşmak istiyorum. Evimize kapandığımız bu günlerde literatür paylaşımları, videolar, online eğitimler bizler için hem eğitici hem de destekleyici, hem de yalnız olmadığımızı hissediyoruz. Ve bu şekilde de tarihe bir noktada biz koymuş oluyoruz. Bizlere bu fırsatı verdiği için Türkiye Solunum Araştırmaları Derneği'ne de ayrıca çok teşekkür ediyorum. Bugünkü literatürümüze gelirsek, bir epidemiyolojik çalışma, Çin'de başlayan ve tüm dünyaya hızlıca yayılan bu Covid on dokuzun örnek olarak İtalya'da sosyal etkileşimlerinin katı kurallarla kısıtlanmasına rağmen ölüm oranının fazla olması, ancak Japonya'da bu kadar katı kurallar ve kısıtlamalar olmamasına rağmen mortalitenin düşük olması kafa karıştırıcı bulunmuş. Ee, ve bu şekilde de bir öneride bulunmuş yazarlar. B C G aşılama politikalarına bağlı olarak Covid on dokuz mortalite ve morbiditesinin de değişebileceğini düşünmüşler. B C G aşısı bildiğimiz gibi Mycobacterium bovis suşundan elde edilen canlı bir aşı. Japonya'da ve Çin'de yeni doğana yapılıyor. İspanya, Fransa, İsviçre'de aşı takviminden çıkarılmış. Amerika, İtalya, Hollanda ise henüz benimsememiş. B C G aşısı ile birlikte bir takım aşıların mikobakteri dışı patojenlere karşı non-spesifik immün bir etki sağlayarak artmış immün yanıt oluşturdukları biliniyor. Mathurin'in iki bin dokuz yılındaki çalışmasında B C G aşılı farelere pox virüs enfekte edilmiş ve C D dört pozitif hücrelerden artmış interferon gamma salınımı ile korundukları görülmüş ve bu fenomene eğitilmiş immünite, trained immunity olarak adlandırılmış ve metabolik ve epigenetik değişiklikler sonucu proinflamatuar sitokinleri kodlayan genetik bölgelerin aktive olmaları olarak açıklanmış daha sonraları iki bin on altıda N T E tarafından. B C G aşısının belirgin olarak proinflamatuar sitokinlerde, özellikle de interlökin bir B'de artış sağlayarak antiviral immünitede bir rol oynadığı gösterilmiş iki bin on dört yılında. Ve bu çalışmalara ek olarak da iki bin yılında Christensen B S G'li çocuklarda aşının etkisini atfedilerek solunum yolu enfeksiyonları ve sepsise bağlı ölümlerde yüzde elli azalma göstermiş. Bu çalışmanın metodunda Dünya B C G Atlası web sitesinden ülkelerdeki B C G aşı politikaları araştırılmış ve bu yapılan ülkelerde de başlama yılı da kayıt edilmiş. Covid on dokuz vaka sayıları ve ölümler Google'ın sitesinden yirmi bir Mart iki bin yirmi sabah ülke verileri olarak alınmış.
İlk olarak B S G aşılaması yapılmamış ülkeler alınmış. İtalya, Amerika, Lübnan, Belçika ve Hollanda. Daha sonra güncel B S G aşılaması yapılan ülkeler saptanmış. Bu ülkelerde nüfusu bir milyondan fazla olan ülkeler çalışmaya dahil edilmiş ki veriler daha sonra milyonda ölüm ya da milyonda vaka olarak belirtilmiş. Mortalitenin birçok faktöre bağlı olmasının yanı sıra o ülkenin standart tıbbi bakımına da bağlı olması sebebiyle ülkelerin Dünya Bankası web sitesinden gayri safi milli hasılaları iki bin on sekiz verilerine göre klasifiye edilmiş ve ülkeler üç gruba ayrılmış. bin yirmi beş doların altında olan ülkeler düşük gelir düzeyli, bin yirmi altı ile üç bin dokuz yüz doksan beş dolar arası olanlar düşük orta gelir düzeyli ve üç bin dokuz yüz doksan altı doların üzerindeki ülkelerde orta yüksek ve yüksek gelir düzeyli olarak üç gruba ayrılmışlar. Sonuçlara geldiğimiz zaman düşük gelir düzeyli ve B S G aşılaması yapılan on sekiz ülkeden on yedisinde kovid on dokuza bağlı ölüm bildirilmemiş. Ama yazarlar bu durumun vaka bildirimindeki eksikliklere bağlı olabileceğini düşünmüşler ve ne yazık ki bu ülkeleri analizlerden çıkartmışlar. Daha sonra orta yüksek ve yüksek gelirli ülkelerden B S G aşılaması yapılan elli beş ülkede ölüm oranı sıfır virgül yetmiş sekiz ölüm milyonda olarak saptanmış. B S G aşılaması yapılmayan beş ülkede ise ölüm oranı on altı virgül otuz dokuz. Aradaki fark da yüksek düzeyde anlamlı. yirmi sekiz ülkenin B S G aşılama programı başlama tarihleri de saptanabilmiş. Analiz edildiğinde aşılama programına başlama yılı ile mortalite arasında pozitif ve anlamlı bir korelasyon saptanmış. Örnek olarak İran'da B S G aşılama bin dokuz yüz seksen dört yılında başlamış ve ölüm oranı on dokuz nokta yedi milyon. Japonya'nın aşılama programına başlaması ise bin dokuz yüz kırk yedi ve ölüm oranı yüz kat daha az, sıfır virgül yirmi sekiz. Brezilya'nın ise bin dokuz yüz yirmilerde aşılama programına başladığı biliniyor ve onlarda bildirilen ölüm oranı ise sıfır virgül sıfır elli yedi. Çok daha düşük. Tüberkülozun yirminci yüzyılın sonlarına doğru azalmasına bağlı olarak aşılama programlarının altmış üç ile iki bin on arasında durdurulduğu da gözlenmiş. Ve on yedi ülkenin aşılama programını durdurduğunu saptamışlar. Bu ülkelerde B S G aşılama programının başlangıç yılı ile kovid on dokuz ölüm oranının pozitif yönde korele olduğunu görmüşler. Örneğin İspanya'da bin dokuz yüz altmış beşte B S G aşılamasına başlandığı, bin dokuz yüz seksen bire kadar on altı yıl sürdürüldüğü ve yüksek mortalite olduğu saptanmış. Bu durumun aksine Danimarka'da bin dokuz yüz kırk beşte başlanmış aşılanmaya, bin dokuz yüz seksen altıya kadar kırk yıl sürdürülmüş ve ölüm oranı on kat daha az olarak belirtilmiş. yirmi dokuz buçuk ölüm ve iki nokta üç ölüm milyonda.
Bir diğer hipotez de B S G aşılamasının hastalığın yayılımını da azaltabileceği. Ancak tabii ki COVID on dokuz hasta sayısının kuvvetli şekilde ülkede yapılan test sayısına bağlı olduğu da söylenmekte. Düşük gelirli on sekiz ülkede az sayıda vaka bildirimi yapılmış, sıfır otuz iki. Tabii bu durumun az bildirim yapılmasına ve az test yapılmasına bağlayan yazarlar yine bu düşük gelirli ülkeleri analizlerden çıkartmışlar. Orta yüksek ve yüksek gelirli ülkelerden ise B S G aşılaması yapılan elli beş ülkede vaka sayısı elli dokuz virgül elli dört. B S G aşılaması yapılmayan beş ülkede ise dört kat daha fazla vaka var. iki yüz altmış dört virgül doksan. Son olarak da orta yüksek ve yüksek gelirli B S G aşılaması yapılan ülkelerde, bunlar yirmi sekiz ülke, vaka sayısının aşılama programı başlama yılı ile vaka sayısı korelasyonu araştırılmış ancak herhangi bir belirgin korelasyon saptanmamış. Tartışmaya geldiğimizde yazarların altını çizdiği noktalardan ilki, İtalya B S G aşısını hiç uygulamamış ve ölüm oranı çok fazla. Japonya kırk yediden beri aşılama yapıyor ve düşük ölüm oranına sahip. İran bin dokuz yüz seksen dörtten beri aşılama yapıyor. Bu nedenle otuz altı yaş üzeri aşılanmış birey yok ve yaşlı ölüm oranı çok fazla. Çin'in neden bin dokuz yüz elliden beri aşılama yapmasına rağmen yüksek ölüm ve vaka sayısı var sorusuna ise cevapları şu şekilde olmuş. bin dokuz yüz altmış altı ile yetmiş altı yılları arasında ülkedeki kültürel devrim sırasında tüberkülozun önlem ve tedavisinde ve yine aynı şekilde B S G aşılamasında da gevşeme ve aksaklıklar. B S G aşılama programının ülkede ne kadar erken başlanmışsa ölüm oranının da azalmış olduğu görülmüş. Ama yaşlıları koruduğu da düşünülerek, e, tüberküloz inokülasyonunun ileri yaşta savunma sistemlerini güçlendirip güçlendirmediği sorusu akla gelmiş ama bunun kanıtı olmadığı belirtilmiş. Sadece hayvan çalışmasında, e, inokülasyonun tüberküloza karşı koruduğu görülmüş ancak yine buna da bir ayrıntı verilmemiş. Bundan sonra ise B S G aşısının viral enfeksiyonları ve sepsise karşı koruması. Bunu, e, koruma sağladığını biliyoruz. Ancak kovid on dokuza karşı direkt bir etkisinin olmayacağı, bununla birlikte ikincil enfeksiyonlardan ya da sepsisten korunmasına etkili olabileceği belirtilmiş. Yazıda B S G aşısının spesifik olarak kovid on dokuza da etkili olabileceği ancak kanıt olmadığı, kovid on dokuz vaka sayısının B S G aşılanmış ülkelerde daha az görülmesiyle de açıklanabileceği söylenmiş. Hatta yazarlar B S G aşısının taşıyıcı kişi sayısını azaltarak virüsün yayılımını azaltabileceği, hatta durdurabileceği görüşündeler. Yazarlar ülkelerdeki değişken aşılanma takvimleri ve kullanılan B S G aşı suşlarının farklı olabileceğini ama bu konuyla ilgili bir çalışma yapmadıklarını da belirtmişler.
Ve son konu ise Amerika ve İtalya gibi yüksek göç alan ülkelerdeki göçmenlerin geldikleri ülkelerde hem değişik suşlarla hem de değişik aşılanma takvimleriyle aşılanmış olabilecekleri. Bu literatürle ilgili benim sizlerle paylaşacaklarım bu kadar. Sevgi ve saygılarımla iyi günler diliyorum.